Merhaba hanımlar, Patik Saray YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz çiçeği yapacağız. Çok güzel babetlerimizi, örgülerimizi süslemek amaçlı kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Ben böyle ortasına siyah boncuklar diktim. Sizler de isterseniz boncuk veya çiçek, minik çiçekler oluyor hazır, pompon. Onlardan da dikebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz çiçeğimize başlayalım hanımlar. Ben patiklik ipiyle yaptım. Babetimi süslemek amaçlı hazırladım. Sizlere de göstermek istedim nasıl yapıldığını. Tığım 4 numara 1.60 milim. Çiçeğimize sihirli halka üzerinden başlıyor hanımlar. İsterseniz zincirle de başlayabilirsiniz. Ama bu ortasını sıkılaştırmak amaçlı sihirli halka iyi oluyor. Bu şekilde ipimi üstünden geçirdim. Şöyle bir tur döndürdüm. Şöyle ipimi aldım. Bir zincir çektim sihirli halkama. Ben bu şekilde yapıyorum. Bir zincir çektim. Devam ediyorum. 2 3 4 5 6 7. Zincirlerimizi biraz gevşek çekelim hanımlar. Çiçeğimizi yaparken zorlanmamak için. 7 zincirimi çektikten sonra bu zincirlerimizin arkasında böyle diş diş gözüken yerler var. Oralara batarak ilmeklerimizi çıkartacağız. Ben bu en sondakini biraz daha gevşek yapmak istiyorum. Şimdi ilk zincirimizin arkasında hemen gözüken bir diş var. Oradan ilmeğimi çıkartıyorum. 2. Hemen arkasındaki zincirin de gözüken zincirin ön kısmı, arkasını çevirdiğim zaman şurada diş gibi gözüküyor. Oradan bir ilmek alıyorum. 3. Hemen arkasındaki diş gibi gözüken yerden alıyorum. 4. Arkasındakinden 5 6. En sonki zincirimizden de alıp 7. Şu an tığımda 7 tane ilmeğim var. Halkamın içine batarak 8. ilmeğimi alacağım. Şu şekilde halkama batıp 8. ilmeğimi aldım. İkişer ikişer geri topluyoruz hanımlar. Tunus işine benziyor yapılışı. Bu şekilde 2 2 geri topluyoruz.
Arttırma işlemi yapacağız. Onu da zincir çekerek yapıyoruz. Böyle bol bir genişlemesine bir zincir çektim. Hemen çektiğim zincirin arkasında gözüken dişten ilmeğimi aldım. Tekrar devam ediyorum. Bu diş diş gözüküyor zaten kenarlarda. Buralardan ilmeklerimizi çıkartacağız. 4 etti. 5, 6, bir daha alayım. 6, 7, 8, 9.'yu halkamızın içinden aldık. Bu şekilde. 2 2 geri topluyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Tekrar arttırma işlemi yapıyoruz. Hemen arkasındaki gözüken diş gibi kısımdan ilmeğimi çıkarttım. Devam ediyorum. Tek tek bu her gözüken dişten birer tane ilmek çıkartıyorum. 5 etti. 6, 7, 8, 9, 10.'yu halkamızın içinden alıyoruz. Bu şekilde hanımlar ikişer ikişer geri topluyoruz. Tekrar bir zincir çekiyoruz ama artık arttırma yapmayacağız. Bir zincirimi çektim. Çektiğim zincirin arkasından ilmeğimi aldım. Aldığım ilmeği tığımdaki ilmekten kaydırarak geçiriyorum. Buradaki şöyle hafif sivriliği vermek için yaptık. Yoksa sayılarımız tekrar aynı olacak. Tığımdaki 1, yandaki dişten aldım 2, sırayla devam ediyoruz tekrar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu halkamızın içinden aldık. Bir önceki sırada da 10 ilmeğimiz vardı. Şu anki sırada da 10 ilmeğimizle geri dönüyoruz ikişer ikişer.
Evet hanımlar, ben 10 ilmeğe kadar arttırma işlemimi yaptım. Şimdi artık eksiltme yapacağım. Sizler de istediğiniz sayılara kadar arttırıp eksiltme yapabilirsiniz. Çiçeğinizin büyüklüğünü ona göre ayarlayabilirsiniz. Biz 7 ilmekle başladık. 10'a kadar arttırdık. Sizler 4 ilmekle başlayıp 8-9'a kadar da arttırma yapabilirsiniz. Şimdi eksiltme yapacağız hanımlar. Şu en sondakini biraz daha gevşek alayım. Bu arkada gözüken dişten direkt tığımı batırıyorum. Zincir falan hiçbir şey çekmiyor hanımlar. Çıkarttığım ilmeği direkt tığımdaki ilmekten kaydırarak ilmeğimi bir alt sıraya geçirmiş oldum. Aynı zamanda eksiltme yapmış olduk. Tığımdaki bir hemen yanındaki dişten alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.'yu halkamızdan alıyoruz. Eksiltmemizi yapmış olduk. İkişer ikişer geri dönüyoruz. Bir önceki sırada halkanın içinden 10. ilmeğimizi almıştık. Bu sırada 9. ilmeğimizi aldık. İkişer ikişer geri dönüyoruz. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağız. Kaydırma işlemini yaparak bir alt sıraya ineceğiz. Direkt diş gibi gözüken yerden ilmeği alıp tığımdaki ilmekten kaydırma işlemiyle bir alt sıraya inmiş oldum. Aynı zamanda da bir ilmeğimi de eksiltmiş oldum. Tığımda bir ilmeğim var. Hemen yanındaki dişten alıp ilmeklerime devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi halkamızın içinden aldık. Başlarken de ilk başladığımızda da 8. ilmeğimizi halkadan almıştık. Bitirirken de 8. ilmeğimizi halkadan alıyoruz. Yani hangi sayılarla başlıyorsak o sayılara kadar da eksiltip bitiriyoruz. İkişer ikişer geri toplayıp yaprağımızı kapatacağız.
Geri geri topladım. Şimdi kaydırma işlemiyle halkamızın içine kadar ilerleyeceğiz. İlk diş gibi gözüken yerden ilmeğimi alıyorum. Tığımdaki ilmeğimden kaydırma işlemiyle bir alt sıraya indim. Aynı işlemi tekrarlayarak halkanın içine kadar ilerliyoruz bu şekilde. Kaydırma işlemi yaparak. En son ikini de yaptım. Şimdi direkt halkamızın içine de kaydırma işlemiyle geçiş yaptım. İlk yaprağımı da bu şekilde hazırlamış oldum. Şimdi ikinci yaprağımıza geçeceğiz. Tekrar 7 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Zincirlerimizi gevşek çekersek çiçeğimizi yapmamız daha rahat oluyor. Bu arkadaki dişleri almamız daha rahat oluyor. 7. zincirimi çektikten sonra hemen arkasında gözüken dişten tığımı batırıp ilmeğimi alıyorum. 2. Bir sonraki dişten de 3. Şöyle zinciriniz geri döndürdüğünüz zaman zaten net gözüküyor. Onlardan birer tane ilmek çıkartıyoruz. 5 6 7 8.'yi halkamızın içinden aldık. Bu şekilde. İkişer ikişer geri topluyoruz. Arttırma işlemi yaparken zincir çekerek arttırma işlemimizi yapıyoruz. Eksiltirken de kaydırma işlemi yapıyoruz. Bir alt sıraya inerek o şekilde yapıyoruz. Şimdi arttırma işlemi yapacağız. Bir zincirimi çektim. Çektiğim zincirin arkasında gözüken diş gibi kısımdan ilmeğimi çıkarttım. Hemen arkasında gözüken diş gibi olan yerden de ilmeğimi çıkarttım. Bu şekilde hepsinin içinden birer tane ilmek çıkartıyorum. 2, 4, 6, 7, 8, 9.'yu halkamızın içinden aldık. İkişer ikişer geri topluyorum.
Bir sıra daha arttırma yapacağız. Yine bir zincir çektim. Çektiğim zincirin arkasında gözüken diş gibi kısımdan ilmeğimi aldım. Tekrar hepsinin içinden birer tane ilmek çıkartıyoruz. 9 tane ilmeğim oldu. 10.'yu halkamın içinden alıyorum. İkişer ikişer geri topluyorum. Şimdi hanımlar, arttırma işlemi yapmayacağız. Sadece yine buradaki sivriliği vereceğiz ama zincir çekmemiz lazım tekrar. Bir zincir çektim. Hemen arkasındaki gözüken diş gibi kısımdan ilmeğimi alıp tığımdaki ilmeğimin içinden kaydırma işlemiyle geçirdim. Yandaki diş gibi görünen kısımdan tekrar ilmeklerimi topluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu tekrar halkamızın içinden aldık. Bir alt sırada da 10 ilmeğimiz vardı. Bu sırada da 10 ilmeğimiz oldu. İkişer ikişer geri topluyorum. Evet, şimdi artık eksiltme yapacağız. Zincir çekmiyorum. Direkt ilk gözüken diş kısmından ilmeğimi alıp tığımdaki ilmeğimden geçirip kaydırma işlemiyle bir sıra aşağıya indim. Aynı zamanda da bir ilmeğimi eksiltmiş oldum. Sıradan tekrar ilmeklerimi topluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.'yu halkamızın içinden aldık. 2 2 geri topluyoruz. Bu şekilde bir sıra daha eksiltme yapacağız. Hemen ilk dişten ilmeğimi alıp tığımdaki ilmeğin içinden geçirerek kaydırma işlemi yapıyorum. Bir alt sıraya geçmiş oldum. Aynı zamanda da bir ilmeğimi eksiltmiş oldum. Sıradan tekrar her dişin içinden birer tane ilmek çıkartıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi de halkamın içinden aldım. İkişer ikişer geri topluyorum. Evet hanımlar, eksiltmemiz de bitti. 8 tane ilmekle başladık. 8 ilmekle de bitirmiş olduk. Kaydırma işlemi yaparak halkamızın içine ilerliyoruz. Bu şekilde dişlerden ilmekleri alıp tığımızdaki ilmekten geçirerek kaydırma işlemi yapıyoruz. En son halkamıza da kaydırma işlemi yaparak geçiş yaptık. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 7 tane zincir çekip 3. yaprağımıza başlıyoruz. 7. İlk zincirimizin arkasında gözüken diş gibi kısımdan ilmeğimizi alıyoruz. Bu şekilde hanımlar. İlk iki tanesini birlikte yaptık. Şimdi üçüncüye başladık. Sizler de aynı şekilde üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi yapın hanımlar. Ben de yapıp geleceğim. Toplamda 5 tane yaprağımız olmuş olacak. İkisini de birlikte yaptık. Üçüncüye başladık. Ben de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer yapraklarımı da hazırladım. Geldim. Sihirli halka yapmıştık. Onun ipini bu şekilde çektirerek orta kısmı biraz daha kapattırıyoruz. Zaten çok kapanmıyor ama kapatabildiğimiz kadar biraz sıktırıyoruz. En son yaprağımızı yaptığımız yerde zincir çekip ipimizi kesmiştik. Ben iki ipi birlikte bu şekilde bağlıyorum ki sihirli halkamız sonradan açılmasın diyerek fazlalık ipimi de kesiyorum. Şimdi hanımlar, bu siyah olanları yapacağız. Ben ipimi hazırladım. Bu şekilde iğneme geçirdim. Bu yaptıklarımızı istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz hanımlar. İsterseniz daha uzun, isterseniz benim gibi kısa olarak da yapabilirsiniz.
Bu yaprağımızın bu kısmından direkt iğnemizi böyle arkadan getiriyoruz. Şöyle aşağıya denk gelecek şekilde iğnemizi çekiyoruz. Ben bu gözüken dişlerden 3 tane atlayıp üçüncünün şöyle yakından da göstereyim. 1, 2, 3 diş atlayıp ipimi arkaya doğru çektirdim. Bu şekilde. Yan tarafa geçerken yine arkadan 1, 2 diş yanından şöyle iğnemi yukarı doğru çıkartıyorum. Bu işlem kolay hanımlar. Gelen ipimizi yine ilk başladığımız yere batırıp arkaya doğru çektiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu taraftan alacağız. Yine sayıyorum dişleri. 1, 2 diş yanından veya şu şekilde karşılıklı göz hizasını alarak da yapabilirsiniz. Oradan iğnemi ön tarafa doğru çıkartıyorum. Bu şekilde. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Böyle oldu. Diğer yaprağa geçerken de yine sayıyorum. Bu kenar kısmını yapacağız. 1 2 diş atladım. Hemen onun yanındaki boşluktan yukarı çıktım. Şöyle arkadan da göstereyim. Tam böyle ortalıyorum. Şu geniş olan yerden iğnemi ileri arkaya doğru çektirdim. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü dişin yanından iğnemi ön tarafa doğru çıkartıyorum. Aynı noktaya tekrar iğnemle geri gidiyorum. Bu kısmı istediğiniz uzunlukta ayarlayabilirsiniz. Ben böyle daha minik olmasını istediğim için böyle daha kısa yaptım. Tekrar göz hizasından veya 1-2 diş sayıp ikinci dişin yanından tekrar iğnemle ipimi çıkartıp başlama noktasına tekrar batıyorum.
Bu şekilde. Diğer başlama noktasına geçerken de bu üçüncü yaprağımızda yine sayıyoruz. 1, 2 diş deyip ikinci dişin yanından iğnemizi yukarı çektik. Tam ortalıyoruz. Orta kısımdan iğnemizle geri gidiyoruz. Tekrar dişleri sayıyorum. 1, 2, 3 diş deyip arkadan iğnemi ön tarafa doğru çektiriyorum. Başladığımız noktaya tekrar batıyorum. Aşağıdan tekrar sayıyorum. 1, 2 diş deyip iğnemi arkadan öne doğru getirdim. Başlama noktasından tekrar geri doğru ilmeğimi geri aldım. Bu şekilde hanımlar üçünü birlikte yaptık. Ben de ikisini yapıp geliyorum. Sizler de aynı şekilde istediğiniz uzunluklarda ayarlayıp yapabilirsiniz. İkisini siz de yapın, ben de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben orta kısmındaki siyahlıkları yaptım. Şöyle minik kum boncuk değil ama biraz daha ondan büyük boncuklarla bu orta çiçeğimizin süslemesini yaptım. Şimdi boncuk dikimini biraz göstereyim. İpimi arkadan sabitliyorum. Çiçeğimin ön kısmı bana bakıyor. İğneyi arkadan çiçeğimin ön tarafına getirdim. Bir tane boncuk aldım. Bu sefer tam iğnemi çıkarttığımın karşısına denk gelecek şekilde tekrar bu şekilde batıyorum. Biraz daha da boncuk kısmıyla da biraz daha sıktırma işlemi yaptım. Şöyle tekrar aynı boncuğun içinden geçirip biraz daha toparlama işlemi yapmış oldum. Tekrar iğnemi yukarı çıkarttım. Bir tane boncuk alıp şimdi bu halkanın kenarlarına tek tek boncuk dikeceğiz. Hemen boncuğumun yanından tekrar iğnemi yukarı çıkartıyorum.
Şu şekilde yandan batıp boncuğumu yerleştiriyorum. Tekrar boncuğumun yanından iğnemi boncuk dikimi de böyle arkadaşlar. Yani halkanın etrafına yan yana denk gelecek şekilde boncuklarımızı yerleştiriyoruz. En son bir sıra daha şu şekilde etrafına dolanıyorum. Böyle devam edebilirsiniz. Ben de böyle yan yana boncuklarımızı yapıyoruz. Çok güzel bir çiçek. Yani babetlerinizi süslemek amaçlı veya başka örgüleri süslemek amaçlı da kullanabileceğiniz güzel bir çiçek oldu. Bu şekilde hanımlar, sizler de boncuk dikimine devam edin. Ben de bu şekilde devam edeceğim. Boncuklarımı dikip geliyorum. Hanımlar, boncuk dikerken eğer boncuklarınız çok dağınık oluyorsa şu şekilde sıradan hepsinin içine birer kere her boncuğun içinden denk gelecek şekilde iğnemizi tekrar geçirip şöyle biraz çektirdiğimiz zaman yuvarlak görünümünü alıyor. En son şöyle tekrar batalım. İlk halkamızın boncuklarını yerleştirdik. İkinci halkamızın boncuklarını da yerleştirirken tekrar aynı şekilde boncuklarımızı sıradan yan yana denk gelecek şekilde devam ediyoruz.
Hemen yanından boncuğun tekrar yan yana denk gelecek şekilde boncuklarımızı dikmeye devam ediyoruz. Ben size bu halkanın bazen boncuk dikerken çok dağınık bir görüntü oluyor. Onu nasıl düzeltiriz onu göstermek istedim. Ben de son sıradaki boncuklarımı dikip geliyorum. Evet hanımlar, ben boncuklarımı da diktim. Çiçeğim hazır oldu. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenir. Benle birlikte bu güzel çiçeği yaparsınız. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim hanımlar. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videomu da faydalı buluyorsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.